İskenderun İlçe Emniyet Müdürü Nevzat Güneş'in eşi Sevda Güneş, üniversiteye hazırlanan lise son sınıf öğrencilerine kaynak kitabı dağıttı. Emniyet Müdürü Güneş'in eşi Sevda Güneş'in katıldığı bir ortamda bir öğretmenin üniversiteye hazırlanan ve maddi durumu yeterli olmadığı için kullanılmış soru bankası kitaplarını silip aynı soruları tekrar çözerek çalıştıklarını duymuştu. Bunun üzerine harekete geçen Sevda Güneş, ilçemizde kaynak kitabı ihtiyacı olan lise son sınıf öğrencilerini İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü aracıyla tespit ederek öğrencilere üniversite hazırlık kitapları sağlamaya karar verdi. Öğrencilere teslim edilmek üzere tek tek okulları gezerek okul müdürlerine kitapları kendi eliyle teslim eden Sevda Güneş, biliyorum ki ilçemizde potansiyeli olduğu halde imkanları el vermediği için üniversiteye yeterince hazırlanamayan çocuklarımız var. Onlardan bir tanesinin bile hayatına dokunabilirsek eğer bu gurur bize yeter dedi.
Yardım için çok çok okulumuz adına ve öğrencilerim adına teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Rica ederiz. İnşallah amacına ulaşır, çocuklarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Amin.